Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok tatlı bir çörek tarifi paylaşacağım. Umuyorum siz de videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Tarif için önce kasenin içerisine ılık süt, ılık sütün içerisine toz mayayı koymadan önce toplam kullanacağımız toz şekerin bir kısmını, bir yemek kaşığı kadarını sütün içerisine koydum. Mayayı da ekledikten sonra iyice karıştırıp mayanın aktive olmasını bekleyeceğim. Yaklaşık bir 10-15 dakika içerisinde maya aktive oluyor. Gördüğünüz gibi bakın köpük köpük maya aktive olmuş demektir. Bundan sonra içerisine kalan malzemeleri sırasıyla ekleyeceğim. Hem sıvı yağ hem de tereyağı kullanacağız. Sıvı yağını koydum. Daha sonra eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Tereyağını ekledikten sonra da kalan toz şekeri ilave ettim. Bir paket vanilya ilave ettim. 2 adet L boy yumurta, üzerine de bir yumurta sarısı kullanacağım. Akı ziyan olmasın diye yumurtanın onu da içerisine koyuyorum. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi unu da eleyerek ilave ettim. 5-5,5 su bardağı kadar toplamda un kullandım ama un miktarı kullandığınız unun markasına göre değişebilir. O yüzden kontrollü olarak önce çırpma teliyle bir karıştırın. Daha sonra elinizle kulak memesi yumuşaklığına, yani ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olunca yoğurma işlemini bırakın ve mayalandırmaya bırakacağız. Bu noktadan sonra hamuru mayalandırmaya bırakıyorum. 2 kat hacim alana kadar sıcak bir ortamda beklettim. Şimdi mayanın kokusu çıksın diye tekrar hamuru yoğuruyorum.
Biraz tezgahta yoğuracağım. Tezgahta yoğurmak çok daha kolay oluyor. Tezgahta yoğururken de çok az bir un kullandım. Çok fazla un kullanmayın. Hamurun kıvamı bozulmasın. Sonrasında hamuru 12 eşit bezeye böleceğim. Bu tarz tatlı çöreklerde, mayalı tatlı çöreklerde piştikten sonra ılıkken yemenizi tavsiye ediyorum. Kalan çörekleri de tekrar fırında veya mikrodalgada biraz ısıttıktan sonra yerseniz çok daha lezzetli oluyor. Kalabalık değilseniz tarifin yarı ölçüsünü yapmanızı tavsiye ederim. Kocaman çörekler oluyor çünkü. Bir çörek fazla fazla bir kişiye yetiyor. O yüzden kalabalık değilseniz yarısını yaptığınızda 6 kişilik çörek elde etmiş olacaksınız. 12 eşit bezeye böldüm. Gördüğünüz gibi avucumun arasında parmaklarımı bir kafes gibi yaparak yuvarlıyorum. Daha sonra da önceden yağlamış olduğum tepsinin içerisine koydum. İsterseniz fırın tepsisinin içerisinde yapabilirsiniz. O zaman biraz daha ince çörekler elde etmiş olacaksınız. Çünkü şimdi tepside de kabaracak, fırında da pişme esnasında kabarıyor. Bu nedenle isterseniz normal fırın tepsisinin içerisine belirli aralıklarla koyarak yapabilirsiniz. Parmağımla tam orta kısımlarına bir çukur yapıp tekrar 30 dakika mayalanmaya bıraktım. Mayalanma süresi sonunda marmelat veya reçel. Marmelat varsa direkt marmelatı kullanın. Marmelatınız yoksa reçeli blenderdan geçirerek tam orta kısımlarına yerleştirin. Parmağınızla çukur açarak doldurursanız çok daha fazla içerisinde marmelat doluyor ve daha lezzetli oluyor. Ben önce bir kaşıkla denedim ama içerisine marmelatı koymak zor oluyor, zahmetli oluyor ve daha az marmelat koyabiliyorsunuz içerisine. Bol marmelatlı olsun diye parmağınızla bir çukur açın. Ben iki çeşit marmelat kullandım. Kızılcık marmelatı ve şeftali marmelatı kullandım. Kullandığım marmelatlar da kendi yapmış olduğum marmelatlar. Tarifleri YouTube kanalımda mevcut. Oynatma listesinden reçeller ve marmelatlar bölümünde tariflere ulaşabilirsiniz.
Biliyorsunuz bir tane yumurta sarımız vardı. Akını içine kullanmıştık. Yumurta sarısını da çöreklerin kenarlarına eşit bir şekilde yumurta fırçasıyla sürdüm. Önceden ısıtmış olduğum fırında nar gibi kızarana kadar çörekleri pişirdim. Bakın pufuduk pufuduk kocaman tatlı çörekler elde ettik. Ona biraz daha tatlılık katmak için üzerine pudra şekeri serpiyoruz. İçine bir su bardağı toz şeker kullanmıştım. Çok tatlıyla aranız yoksa hem marmelatlı hem de üzerinde pudra şekeri var diyorsanız içine koymuş olduğunuz şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Biz bu haliyle çok seviyoruz. Ama dediğim gibi şeker miktarı kişiden kişiye değişebilir. Evet, şöyle ortadan ikiye keserek de size göstermek istedim. İçinde marmelatıyla hamuru gayet güzel pişen marmelatlı tatlı çöreğimiz hazır. Umuyorum izlerken keyif almışsınızdır. Siz de yapıp bu harika tatlı çöreği afiyetle yersiniz. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.